Soru şu. Size de soruyorum. Şu an bilgisayarınızın tarayıcısında hangi sekmeler açık? Abi bu soruya o kadar çok hazırlıksız yakalanıyorsun ki. Böyle insanın ezberlediği cevaplarının dışına çıkartıyor ve o an kimse bakmıyorken zihnini neyin meşgul ettiğini, gerçek meraklarının ne olduğunu pat diye anlıyorsun. Tabii bu soru yüz yüze mülakatta olmaz ama Zoom toplantısında sorulabilir. Onun yerine şunu sorabiliriz mesela. İşte bir piyanistin, bir gitaristin her gün pratik yaptığı gibi. Siz de kendi alanınızı düşünün. Onların her gün pratik yaptığı gibi sen kendi alanında daha iyi olmak için neyi düzenli olarak yapıyorsun? Bakın bu soru adayın o klasik ben çok çalışkanım abi lafının içini doldurup doldurmadığını gösterir. Kendini geliştirmeye gerçekten kafa yoruyor mu yoksa bunun için bir sistemi var mı? Hatta siz de kendinize sorun. İşte bu gelecekteki potansiyeli için bize bir ipucu verecektir. Ve en kestirmesinden direkt sorsak ne kadar hırslısın? Bu soruda blöf yapmak neredeyse imkansız çünkü gerçekten büyük hayalleri olan bir insan size o hayalleri öyle bir tutkuyla, öyle bir detaylarla, detaylarla anlatır ki o enerjiyi, o vizyonu anında hissedersiniz. Hatta geçenlerde seyrettim, Ceza'ya soruyorlar yeni rapçiler hakkında. İşte yeni rapçiler nasıl olması lazım? Rapçilik nedir gibi. Adamın verdiği cevaptan, verdiği ayrıntılardan işine ne kadar aşık olduğunu anladım. Dedi ki rapçi şunlara hakim olmalı.